Merhaba arkadaşlar, Mobil Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle beraber Instagram hesabımızı nasıl herkese gizli veya herkese açık bir hale getirebileceğimizi göstereceğim. Evet arkadaşlar, bunun için Instagram uygulamasına girin. Instagram uygulamasına girdikten sonra sağ alt köşede kendi profilinize girin. Kendi profilinize girdikten sonra arkadaşlar sağ üstte yine 3 tane çizgi var. Buraya tıklayın. Buraya tıkladıktan sonra yine en altta ayarlar kısmı var. Ayarlar kısmına tıklayın ve buradan daha sonra gizlilik sekmesine tıklayın. Gizlilik sekmesine tıkladıktan sonra zaten şuradan bağlantılar adı altında hemen altında hesap gizliliği seçeneği bulunmaktadır. Şimdi arkadaşlar bu hesap gizliliğini kapattığınızda artık sizin paylaşmış olduğunuz fotoğrafları, videoları herkes görebilecek. Ancak siz bunu açarsanız Instagram hesabınızdaki tüm videolar, resimler artık sadece sizi takip edenlere açık olacaktır. Evet arkadaşlar, tek yapmanız gereken Instagram hesabınızı gizli yapmak veya herkese açık yapmak için izlemeniz gereken yol bu kadar. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak ve Mobil Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olarak bizlere destek olabilirsiniz.